Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önünüzde gördüğünüz gibi dezenfektan, kalem tıraş, sonra kart, Türkçe kitabı ve Tonguç'un e, kitaplarında resimleri çizeceğiz. Dezenfektanı normal çizeceğiz, işte kutusunu. Kalem tıraş çizeceğiz. Jesus'u normal çizeceğiz ama kitapta geldiğimizde şu çanta ve şu kitapları çizeceğiz. Aynısı olacak resimlerde. Bunda ise Tonguç'un şurada gördüğünüz bir tane kurşun asker var arkadaşlar. Onu çizeceğiz bugün. Ya dediğim gibi bu de, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız dokuz like'da devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar kardeşim yeni hesap e, YouTube hesabı açtı. Ona da abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bırakacağım. Çağrı Y T'de yazıp bulabilirsiniz ve hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz dezenfektan çizeceğiz ama süremiz de var, onu da gösterelim. Burada dezenfektan için arkadaşlar süremiz üç dakika. Onu başlatalım ve hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladı. Şarkı da ekledik arka tarafa. Şöyle dursun.
Şu önündeki yeri mi çizeceğiz?
Hayır. Onu. Yani şöyle.
Evet, tamam.
Biraz o dezenfektan öne alalım. Süre işliyor çünkü. Heh. Bunun arkasına bir şey koyacağız. Evet, biraz tutturmaya çalıştık ama. Ancak böyle arkadaşlar.
Şunu da şöyle koyalım.
Aynen şöyle. Biz bu arada odamızdayız. Heh, oldu. Evet, gördüğünüz gibi ve süreyi başlattım.
Merhaba.
Evet, devam ediyoruz. Çekiyor mu? Evet.
Merhaba.
Evet, hadi başladı. Şimdi. Biraz yamuk oldu ya. Yok, bu olmadı. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar.
Bunun şeyini mi çizeceğiz?
Evet. Şunu ve kalıbını işte. Şimdi. Şöyle. Ağızlar. Şöyle. Ondan sonra şu. Siz sadece dezenfektanı göreceksiniz arkadaşlar. Ama ben yine de bir göstereyim. Şöyle. Şu kapağını yaptım şu an. Ee, ondan sonra üstüne geldi. Böyle bir şey.
Ben yapamadım.
Yapacaksın olsun.
Arka sayfasını mı yapacağız yoksa yeni bir sayfa mı?
Ya arkasına. Biraz saçma oldu ya.
Ah, benimki de olmadı. Altına bir şey koymam gerekiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar. Benim bitti. Ya gölge yüzünden Allah. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok saçma oldu ama. Şimdi kardeşimi bekliyorum. O yapıyor. O benden güzel yapıyor ama. Arkadaşlar. Son otuz saniye.
Bitti.
Emin misin? Bir dakika süreyi bekleyelim.
Bir de şuraya.
Ben de bu arada arkadaşlar arka müziği bir değiştireyim. Evet.
Ben bitti.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar umarım beni görüyorsunuzdur.
Bitti. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi ise ama bir gösterelim. Bırak kalemi, bırak bırak bırak.
Hayır, dezenfektan yaz dedim.
Yaz. Evet göstereceğim şimdi. İlk benimki. Şöyle dezenfektan yaptım. Şimdi kardeşiminkisi.
Arkadaşlar ben böyle bir dezenfektan yaptım.
Biraz yukarı kaldır. Böyle bir dezenfektan arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Dezenfektanın hangisi daha güzel? Benimki mi yoksa kardeşiminki mi? Hemen diğer şeyimize geçelim. Dezenfektanı alıyorum.
Kalem tıraş.
Kalem tıraş arkadaşlar. Onun için süremiz bir dakika ve başlattım.
Ama bunlar e, şeyler göremiyor.
Başladı. Başladı başladı başladı. Olsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Başladı süre, bana ne?
Oo, başladı mı?
El, hatta kırk saniye kalmış.
Oo, o zaman bence de hızlı yapayım.
Ben şöyle bir... Arkadaşlar benim hiç resim yeteneğim yok. Ondan sonra şöyle bir yapmış.
Tamam, benim bitti.
Şuradan bir nokta, bir nokta.
Arkadaşlar olmadı ya.
Bu da olmadı.
<laughs> Karnı da mı oldu? Karnı da. Son on sekiz saniye. Son dört.
Evet benim bitti.
Evet arkadaşlar bitti. Bir göstereyim ben. Çok saçma oldu.
Arkadaşlar şarkı söylüyor.
Şu ikinci olan kalem tıraş. Bence hiç benzemiyor. Şimdi kardeşiminki.
<laughs> Evet.
Bence seninki daha güzel. Böyle. Arkadaşlar yorumları bekliyorum, hangisi daha güzel. Dediğim gibi hangisi daha güzel yorumlara bekliyoruz. Şimdi aynen.
Şarkıyı açayım.
Şimdi ise güzel bir şeyimiz geliyor. Onu da alalım. Şu kalem tıraşı kaldıralım.
Ne?
Hangisi olursa. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. elli beş abone, şunu bir yüz abone yapalım.
Bu.
Evet.
Jesus.
Gabriel Jesus. Biraz gözükmüyor olabilir.
Kaç dakika?
Onun için süremiz iki dakika. Yüz, sadece e, kıyafetini ve yüzünü, hani kafasını çizeceğiz. Arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım.
İki dakikayı sen yapsın ya, ben yapamıyorum.
Tamam, hemen yapayım. Evet arkadaşlar başladı. Başladı. Kaşını maşını da yapacaksın ha.
Yapacak mıyım?
Evet hepsi. İki dakika bence çok oldu ya. Ama olsun. Biraz saç yaptım. Çene. Sonra gözleri. Kaşı. Gözleri. Kaşı. Sonra.
Benim. Saçma.
Evet arkadaşlar yaptım. Ben size yine göstereyim.
Kıyafetini de mi yapacağız?
Hayır ya, normal çizeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çizdim. Biraz armuta benzedi. yirmi, yirmi saniye.
<laughs>
Son yirmi.
Arkadaşlar bakabilirsiniz.
Evet, süremiz bitti. Hani bakalım.
Abi baksana.
Evet, bir gösterelim.
Baksana. Baksana. <laughs>
Arkadaşlar benimki bu.
Benimki de böyle arkadaşlar.
Yorumlara hangisi daha güzel yazmayı unutmayın. Ve diğer şeyimize geçelim.
Ve tonguç.
Görüyorsunuz arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Bak şuradaki şeyi şeyi çekeceğiz. Arkadaşlar kurşun asker var orada. Onu yapacağız.
Kaymak.
Şurada kalsın. Evet arkadaşlar. Buradaki küçük kurşun askerin süresi elli saniye.
Şunu şöyle yapalım. Herkes görsün. elli saniye olmasın.
Ve başladı.
elli saniye olmasın.
Başladı. Orada bir yüz var ama. Sevdalılar ağlarken durulur Karadeniz. Deli fişek aşklardan sorulur Karadeniz. Keskin bıçak ucunda, yüreği avucunda aşkımı. Olur Karadeniz. Na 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 na. Ben senin hasretine talim ettim kaç gece. Gözümdeki yaşları sanki sen nesindesin. Şu ateşten gömleği madem ki gidiyorsun.
Ne diye kışkırtıyorsun?
Ne diye kışkırtıyorsun bak beni. Ne talim ettim.
Talim ettim.
Ben de karıştırdım ya. Bitti, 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 bitti. Arkadaşlar bunu yapamadık. Benimki yap.
Bir dakika daha yapalım mı?
Hayır. Benimki şöyle göstereyim. Böyle oldu. Kardeşiminki sadece kafasını kafasını yapabilmiş.
Arkadaşlar ben kapısı, kafasını ve çenesinin şurasını yaptım.
Evet, diğer şeyimize geçelim hemen. Bunu da alalım.
Çok zor.
Aynen arkadaşlar, bu seferki çok zor.
Çantayı yapacağız. Buna üç dört dakika verelim.
Arkadaşlar şuradaki çant gözüküyor mu bilmiyorum ama ha, gözüküyor şimdi. Çanta ve kitapları yapacağız üçünü. Şöyle yere koyuyorum bilerek. Onun için süremiz arkadaşlar beş dakika. Ve arkadaşlar müziği kaldırdık. Başımız ağrıdı. Evet arkadaşlar başlattık.
Başladı.
Evet.
Çantayla kitapları mı yaptın?
Aynen.
Oo. Öyle yapma, ben de göremiyorum.
Şimdi
Şöyle.
oradan İlk tarafı yaptım ama ondan sonra böyle çizgi atmış. Şöyle. Biraz olmuş oldu gibi ama. Ne olmuş sonra? Şöyle. Çok saçma oldu. Diğer diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Ya ben ilk kitapları yapacağım.
Arkadaşlar kitapları alt alta yapmışlar. O yüzden ben alt alta yapıyorum.
Ben arkadaşlar A kitap A kitabı vardı. Ondan sonra diğerine geçiyorum. Bu sefer B kitapçıyım, B kitabıymış. Şimdi şimdiki işler,
Kalem kalem kutusunu yapacak mıyız?
hayır, sadece çanta ve onlar.
Çantacı zormuş.
Sanki arkadaşlar beş dakika çok oldu.
Bence de.
Evet, ben kitapları yaptım.
Ben de kitapları yaptım.
Şu üç dakika yirmi saniyemiz kalmış. Şeye bakayım mı?
Ee, ol, olmadı.
Çantaya.
Ben ben yapmadım ki şu an.
Ben çanta yapamıyorum ya. Direkt ben şöyle bir çizik. Şöyle bir kalıp. Armut kalıbı. Şöyle tutacağı varmış. Pardon, ben yanlış yapmışım. Ondan sonra böyle.
Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir.
Aynen. Hep dışarı çıkıyorlar bu şeyde bile arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir kol. Şuradan da bir kol. Evet arkadaşlar, benim bitti. iki dakika var daha. O süre geçsin, geliyoruz. iki dakika on saniye. Arkadaşlar bu arada kardeşimin videosu yükleniyor. Hatta onun bir kanalını göstereyim size. Dışarıdan ses gelebilir. Arkadaşlarımız olsun.
Dışarı çıkacaklar herhalde.
Aynen, yine dışarı çıkacaklar.
Arkadaşlar çeksinler sonra.
Aynen, biz kendimizi koruyalım, o yeter. Şu an girmeye çalışıyorum ama. Ya ben kardeşimin hesabına gireceğim.
Demezsin. Ben gizledim.
Girer misin? Yani nasıl gizliyorsun? Hadi devam et.
Ben
on beş dakika olmuş video. Ben daha farkında değilim. Ya da arkadaşlar göstermeyeyim. Kalan zaman bir dakika on saniye.
elli saniye kaldı.
Tamam, bitti benim.
Tamam. dört, üç, iki, bir ve bitti. Hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, benimki bu. Şu aşağıdakini görmeyin. <laughs> Siz A B C kitapçı ve çanta biraz armuta benzedi. Bence kardeşiminki daha güzel olmuş kitapları. Çantayı hiç benzetememiş. Ama arkadaşlar yine de yorumlara bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. dokuz like'da devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Kayhan ailesi olarak. Bye bye.